Umutlarımız vardı bizim. Tandırda pişen ekmek ve arasına dürüp yediğimiz çeçil peyniri kadar taze. En büyük kahramanım da o zamanlar çatlak elleriyle tarlada çalışan dedem. Çocuktuk işte. Parasız bir sürü iş yapardık. Hayatımızın meyvesiydi bozkırdan topladığımız kenger otu. Boğa dikeniyle tuzlayıp yemelere doyamazdık. Yağmurda ıslanmış toprak gül bahçeleri gibi kokar. Oyunlar oynadığımız kiler Luna Park gibi gelirdi. Çocuktuk işte. Amca kızları gelin olmayı sevmezdi evcilik oyununda. Ben damat olmaya can atardım. Başka kızları sararlardı hep başıma. Ekmek aşı yapardı halam. Bizi de hep o yıkardı. Çocuktuk işte. John Deere traktörün kellesi evimiz gibiydi. Ziyaret yatırından kuşburnu çalar, evimizde yerdik. Satılması ne kadar dokunmuştu bize. Bir havuz yaptıracaktık köy meydanına. Yalnız çocukların girdiği kocaman bir havuz. Dedemden para bile çalmıştık bu manevi amaç uğruna. Küçük amcam bu yüzden evden gitmese belki de hiç söylemeyecektik parayı bizim aldığımızı. Belki yaptıracaktık havuzu. Artan parayla da kendimize üst baş alacaktık. Çocuktuk işte. Tarlaya gitmekle büyüdük zannederdik kendimizi. Amca kızları evi temizlerken yeteneksiz çocuk elleriyle ben de isterdim yapmayı büyük işi bir şeyleri. Bir de atımız vardı bizim. Hayal dünyamızda rüzgar gibi koşan, her yarışı kazanan ama gerçekte bir ayağı aksayan topal atımız. Topaldı ama arkadaşımızdı. Binebildiğimiz tek at da oydu zaten. Ve bizi hiç sırtından atmadı. Ta ki artık acı çekmesin diye siyah yelesinin altından boğazı kesilip öldürülene kadar. Çocuktuk işte. Elimizden hiçbir şey gelmezdi arkadaşımızı kurtarmak adına. Yalnızca ağlayabilirdik çocukluğun gereği. Biz de gözyaşlarımızı bıraktık onun cesedinin yanına. Çocuktuk işte. Ayrılınca hep ağlardık. Kavga ve dövüşle geçerdi birleşmemiz. Hep büyümek isterdik. O günleri arayacağımızı bilemezdik. Hele bir daha çocuk olmak isteyeceğimizi aklımızın ucundan bile geçirmezdik.
Çocuktuk işte. Böyle olacağını nereden bilirdik? Tandırda pişen ekmek kadar taze umudumuz kurudu. Büyüdük, sözde adam olduk. İçimizdeki çocuk çoktan uyudu. Ama biz, binlerce anısı olan birkaç yaramaz.